Efendim, kendi başımdan geçen yine bir macerayı söylüyorum çok kıymetli dinleyicilerime. Dolanıyorum yine, İstanbul'a gelip bant dolduracağım. Sirkeci'de, fakat elimde saz yok. Bir kahveden içeri girdim ki bir delikanlı ağlar. Olur, insanlar dertsiz, gamsız değildir. Şöyle yanına yaklaştım, selam verdim ama selamımı çok yarı buçuk aldı. Dedim kardeş şöyle oturabilir miyim? Yine cevap vermeyince ben biraz daha zorladım. Uzatmayalım, çaresiz kalan delikanlı, kardeş sen dert misin, bela mısın? Bırak da ben kendi derdimi, içimden kendi derdimi kendim halledim, baş başa derdimle kalayım deyince zaten ben de şöyle bir macera arıyorum. Dedim kardeş Allah dert vermesin. Nedir senin derdin? Kardeş sorma, ne işin var? Bak bir çay iç git de benim halimi sorma deyince ben yine çok zorladım. Dedim Allah aşkına deyince dedi şu karşıda oturan üç dört tane delikanlı var, bak güler söyler eğlenir. Evet dedim. Benim bir zaman babam zengin idi, cebimde para vardı. O delikanlılar benim yanımda oturur, benden güler söylerdi. Fakat şimdi cebimde para kalmadığı için, benim yanıma yaklaşmadıkları için bana bir dert oldu ve onun için ağladım. Dedim canım insan ağlar mı böyle şeye? Peki şu elindeki kalem kağıt ne? Kardeş sorma, kalk git, o ki dinledin derdimi. Allah aşkına bu ne? Dedi yahu karşıda bir aşık çobanoğlu varmış. Kim mektup yazarsa ona bir destan koşuyormuş. Ben de ona yazacaktım ki benim bu halime bir destan koşsun deyince ben anladım. Dedim kardeş o çobanoğlum ben akrabasıyım. Doğru mu? Dedim valla şimdi ben diyeyim sen yaz. Bakalım şu delikanlı için ne söylemişiz. İnsan dedikleri duvara benzer, hale suvakları dökülsün de gör. İnsan dediklerin duvara benzer, hele suvakları dökülsün de gör. Gördüğün her güzelen aldanma, saç ağarsın beli bükülsün de gör. Gör o zaman gör. Gördüğün her güzelen aldanma, Saç ağarsın beli bükülsün de gör, gör zalim gör. Kara toprak insanları yoğurur, vedası geleni bir bir çağırır. Kara toprak insanları yoğurur, vedası geleni bir bir çağırır. Arkası kuvvetli fazla bağırır, dostları yanından çekilsin de gör, çekilsin de gör. Dayısın olanlar fazla bağırır, arkası yanından çekilsin de gör, dostları yanından çekilsin de gör. Demek ki dünyada olur dermanın, bir gün uyanırsın geçmiş zamanın. Demek ki dünyada olur dermanın, bir gün uyanırsın geçmiş zamanın. Bazı insan der ki ben bir aslanım, Ezrail peşine takılsın da gör, gör o zaman gör. Bazı insan der ki ben bir aslanım, Ezrail peşine takılsın da gör, gör o zaman gör.
Çobanoğlu kulak versen sözüne, yazılanlar mütlak gelir yüzüne. Çobanoğlu kulak versen sözüne, kim kalem vurmuştur kendi yazına. Evde bile karı bakmaz yüzüne, hele sırtın yere yıkılsın da gör, gör o zaman gör. Evde bile karı bakmaz yüzüne, aman yüzüne. Hele sırtın yere yıkılsın da gör, gör o zaman gör.